Şimdi bunlar Abdülhamit Han döneminin hakikaten temel yapı taşları.
Evet.
Bunların üzerinde durmak gerekiyor.
Evet.
Fakat ona gelmeden evvel bunları da konuşuruz da. Şimdi bir oluşan kamusal figür var insanların aklında.
Evet.
Bu kamusal figürün oluşumunda da özellikle 20. yüzyılın başlarına denk düşen bir takım meseleler, halen sıcak olan, halen tartışılan meseleler var.
Evet. Evet. Evet.
Örneğin şimdi bu Kızıl Sultan lafı nerede geçiyordu diye biraz böyle bakınıyordum. Hiciv şairi Eşref'te var imiş hocam.
Onu şair Eşref yani ya işte adamın biri sorumsuz yani.
Evet. Ve o dönem gene çok konuşulan, tartışılan meselelerden biri. Sizin de az önce Kanuni Esasi'yi anlatıyorken Mithat Paşa çok anlamamış bir anayasanın ne manaya geldiğini. O yüzden sürgün...
Ya kendini mahvedecek bir metin çıkarıyor.
Hı. Ve ondan sonra
Cevdet Paşa'yla da kavga ediyor. Tabii Cevdet de hiç o kadar efendim sağlam bir anayasa taraftarı değil. Maalesef 50 tane metin çevirmişler. Sonunda çıkan Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kendine göre bir şey yani. O öyle olmuyor tabii o zaman.
şu ilginç. Şimdi Mithat Paşa ile ilgili olarak ki tarihte işte o dönemin sürgün kararlarına bakıyorken Abdülhamit Han'ın etrafındaki hemen herkesin idam kararı istediğini,
Ha, o şeyde Cevdet Paşa, mahkeme reisi Yıldız'da Gazi Osman Paşa bile diyor ki bunun idamı lazım diyor.
evet,
Padişah bile, hazretleri bile, hünkâr dahi bunu affedememeli diyor. Belli ki adamın doğrudan doğruya darbeye, Abdülaziz'in katline falan karıştığı yok. Fakat darbecilerin sempatizanı ve adamı bunu affetmiyorlar. Yani ordunun tekrardan böyle bir darbe işine girmesini affetmiyorlar. O çok açık.
ona rağmen sürgüne gönderiyor ve
Evet. Sürgüne bozuyor. Sürgünde de ne oldu Allah biliyor tabii. Şeyde, Aden'de değil de şeye Taif'e biliyorsun, şey tarafına, Kuzey Yemen'dedir o.
Taif'te. Aha.
Güzeldir havası, temiz bir yerdir yani.
Yani o dönem sürgün edilenlerin çoğuna baktığımızda aslında gayet güzel, mamur yerlere üstelik de devlet yetkilisi olarak gönderiliyor birçoğu.
Bazıları işte Libya'ya falan gidiyor öyle.
Şimdi bu ama önemli bir nokta yani.
İşte bunlar çok uzak ve etrafla temas kurulamayacak yerler.
Velakin idamlarına karar verse gelebilecek herhangi bir eleştiri yok.
Oturuyorlar.
Ona rağmen defaatle birçok ismi...
O yok ama etraftan da çok tepki çeker diye. Yani çar adam idam edince o kadar tepki olmuyor. Daha doğrusu alışmışlar Rusya Çarlığı'nı alt etmesine, pogromlar bilmem neler. Türklerin hiçbir şeyini tahammül edemiyorlar. Bu bugün de böyledir.
Ha, o tamam, o zaten anlaşılır.
O çok açık. Onun için orada büyük denge tutuyor. Mesela ben size söyledim. Çeteler camiden çıkanlara şey yapıyor. Ona bile fazla bir şey yapamıyor. Yani çok enteresan bu. Böyle bir devamlı çekince var Avrupa kamuoyundan ve devletlerinden. Çünkü biz bu döneme çok kötü başladık. İflas etmiş bir maliye, borç ve daha da kötüsü Yenilgi, yenilgi. Yani bunun bir şekilde düzeltilmesi lazım. Düzeltildi. 1893, 96, 95, 96 Yunan Muharebesi'nde Türk ordusu büyük başarı kazandı.
Hı hı.
Dömeke kahramanı Gazi Ethem Paşa biliyorsunuz süratle girdi. Atina neredeyse düşüyordu, müdahale ettiler ve ordunun girdiği hiçbir yer bize gelmedi. Eski sınırda durun dediler, o da var. Yani bak, muzaffer olduğun bir yerde bile Yunanistan'ı tutuyorlar, o çok açık.
Duramıyorsun. Tabii.
Eğer böyle bir şey olmasa da adamlar mesela Edirne'ye gelse ne olurdu? Hiç vız gelirdi.
Tabii tabii.
Balkan Savaşı'nda gördük.
Sınır orasıdır diye çizi verirlerdi. Şimdi Abdülhamit Han döneminin en çok tartışılan meselesi ve halen daha net bir yine resim çizilemeyen konularından bir tanesi 31 Mart vakası.
31 Mart vakasının üstünde büyük palavralar yarattılar. Böyle polisiye romanları sevmeyiz yani, bunlar doğru değil. Olay bellidir. Çok enteresan bir şekilde biz Temmuz ayında Makedonya'da isyan başladı. İttihatçılar, Enver başta, Niyazi başta. Biliyorsunuz Şemsi Paşa'yı şey yaptılar, suikastle kurban gitti. İşin şakası yok. Bunların anayasanın tekrardan ilanı teklifini kabul etti.
Hemen arada hatırlatalım. İsyan başlayınca özellikle Balkanlarda Makedonya başta olmak üzere sizin de az önce buyurduğunuz gibi Enver Paşa ve Niyazi'nin ve diğer isimlerin de, yani sonradan isimlerini çok duyacağımız İttihat Terakki'nin önde gelen isimlerinin Şinasi Paşa'yı isyanı bastırmaya ama daha çok o isyankar subaylarla iletişim kurmaya, onları yatıştırmaya gönderiyor Abdülhamit.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Ona rağmen suikastla öldürülüyor.
İşte öyle onun adamı diye bunlar gözü kara adamlar, onu kabul edeceksiniz. Yani işte bir dünyaya kapalı, deli dolu bir nesil, vatanperver ama bunların işleri bu olur. İleride de diplomasiye kapalılar, bir sürü şeyleri başarıyorlar. Çok memleket seviyorlar, iyi savaşçılar. Orduyu ıslah ettiler falan, bunları yapıp bir sürü şey. Bürokrasiyi götürdüler ileri fakat diplomasi bilmiyorlar. Yani Birinci Cihan Harbi'ne paldır küldür girdik. Paldır küldür girdik yani, bu çok açık.
Evet, tabii tabii.
Ve rakip grubu da dinlemediler. Yani Mustafa Kemal, Kazım Karabekir, Fevzi Paşa falan grubunda dinlemediler. İsmet Bey falan, bu çok önemli. Şimdi bu 1908'den sonra kaynıyor ortalık. Görülmemiş bir hürriyet, herkes saçmalıyor, her köşede bir nutuk. Güzel şeyler var, gülünç şeyler var, saçma sapan şeyler var. İşte Tahsin Paşa'ya atmış Sultan Hamid. Vay bu zavallı mağdurdur diye alıyorlar. Mağdur gördün ileride. Yani bir takım insanlar mağdurun siyasiyun diye çıkıyorlar ortaya. Bunlar çok yaygın bu şeyler. Görünüyor ama Şurası bir gerçek. Bazı şeyler de var. Avcı taburları şikayetçi subaylardan bize kötü muamele ediyorlar diye ve ayaklandılar bunun için. Şimdi onlar ayaklanınca mektepli öldürmeye başladılar. Hedefleri mektepli. Bunun üzerindeki fıkraları falan biliyorsunuz.
Hı hı.
Mektepli misin, alaylı mısın demiş. Ben demiş kimyagerim demiş. Ermeni tabip yüzbaşı öyle kurtarmış kimyager olduğu için. Mektepli falan olur muyum ben kimyagerim demiş falan. Ordunun bu meslek sınıflarında çok gayrimüslim vardı. Bilhassa Ermeniler yani onlar böyle tahsil görürlerdi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi çok ilginç bir şekilde Abdülhamit kendisine sadık görünen birinci orduya bir direniş talimatı vermiyor, kontrol talimatı. Neden olabilir? Bir kere Makedonya'daki maceradan sonra bunlardan da şüphe ediyor olabilir. İkisi artık yorgun. Yani iş bitmiş. Tarihte, Osmanlı tarihinde çokça olduğu gibi 4. Mehmet bize siyaset var mı diye soruyor. Hayır diyorlar. Şimşirliğe kapatılıyor Topkapı Sarayı'nda.
Yine bilmeyenler için söyleyelim. Bize siyaset var mıdır sözünün manası gidecek mi?
Kellem gidecek mi diyor. Yani bunlar var. Yani Şimşirliğe kapanıyor. Haremin üstünde böyle bir geçittir o porta. Orada geçiriyor ömrünü. Yani çok şey değil artık. 3. Ahmet'in başına benzer şey geliyor. 3. Selim'in, yani bunlar hep olur. İkinci Abdülhamit kabul ediyor ve kendisine gösterilen muamele çok şık değil tabii. Selanik'e sürüldü. Selanik'in düşüşünü gördü. Beylerbeyi'ne getirildi. Ortalık karıştıktan sonra birinci Harp boyu Erkan kendisini hep ziyaret ediyor.
Sürekli danışmanlık alıyorlar kendisinden dış politikaya dair.
Mütalaa. Galiba Talat Paşa'yı çok sevmiyormuş.
Evet.
En zeki odur çünkü. Damatla ara daha iyi galiba Enver Paşa ile hanedanın azası arasında. Ve bu bir çekim oluyor, bitim oluyor. Yani çok son derece enteresan bir şey. İnsanlar artık bazı şeylerden çekinmeye başlıyorlar. Böyle kaotik zamanlarda. Ve çekiliyor. Çekildiği zaman işte kardeşi de tahta geçiyor.
Şimdi ilginç bir soru hocam burada. Osmanlı'da tahta çıkma konusunda çok kesin ve net bir kural, kaide
Evet. Var kural kaide, en yaşlı şey geliyor. Şimdi Suudilerin tatbik ettiği ve değiştirmek istedikleri.
ama bir taraftan da en hızlı gelen
Vallahi çok tatsız şey, yani ihtiyar geliyor.
payitahta.
O birinci Ahmet'ten beri adet oğullar geçti. Ekber evlat hikayesi.
Hı.
O Ekber evlat da kardeş kavgasına neden oluyordu. O usul değişti, en ihtiyar gelmeye başladı. Bir sürü ihtiyar padişah ondan sonra.
Evet. Ama ikinci bir nokta var ki o yani 1. Ahmet'ten sonra da çözülemiyor. Tahttan Azlin nasıl olabileceği meselesi, böyle bir meselenin olduğu.
Çok açık fetva verilir. Yani bir imamın hükmetmesindeki zaaf tespit edilir. İşte akıl hastasıdır denir, korraptır denir, mürteşidir denir. Ehliyeti yoktur, müsrif denir, denir Allah denir.
Hı hı.
Dine mukaddesata küfretmiştir, saygısız davranmıştır denir buralar.
Ama bu fetvalar genelde siyaseten iş bittikten sonra.
Hiç kimseye müstebit falan denmez.
Yok tabii denmez.
Abdülhamit'e de müstebit demedi Mehmet Ziyaüddin Efendi. Kitap yaktırdı dedi. Sahih Buhariler gitti falan dedi bilmem ne. Öyle çünkü şeyler vardı. Osmanlı'dan halife olmaz, Kureyş'ten olur gibi kitaplar, onları yaktırmış. İyi de etmiş yani. Şimdi bir de Arap halife mi arayacak millet yani, o olacak şey değil ama bunlar neden olarak gösterilmiştir. 5. Mehmet Reşat Avrupa tahtları içinde en şeysi, hiçbir işe karışmayan, hükümete son derece itaatkar. Hatta bir kararname falan geldiği zaman sofradan kalkıp gider, imzalar gelirmiş yani o derecede şey, ne olur ne olmaz gibisinden. Hiçbir kararı temyiz etmeye falan affetmeye kalkmamış, kendi damatları dahil. Biliyorsun bu suikast sırasında Mahmut Şevket kendi damatları gitti. O bakımdan enteresan bir yapılanmadır bu. Bunu Vahdettin de çok değiştiremedi. Yani değiştirdi tabii, Sultan 5. Mehmet Reşat gibi olmadı ama dünya değişmiş yani, o çok açık.
Yani aslında biz tabii hem Mehmet Reşat Han'dan hem de Vahidettin'den bahsediyorken aslında çok onları bu hani evet, evet, evet,
Dünya değişmiş. Bunlar ikisi de kardeşi biliyorsun. Sultan Abdülmecit çocukları.
evet.
Onlardan sonra arada Ziyaüddin Efendi öldü.
Ama zaten onları hani artık evet,
Yusuf Ziyaüddin Bey gitti, Efendi gitti. Sonra da Abdülmecit geldi işte ama halife olarak.
halife olarak geldi. Ama zaten yani Abdülhamit'ten sonra biz herhalde son büyük Osmanlı padişahını görmüş olduk.
Tabii çok hakim bir portre o.
Ya da hatta biraz daha o en temel bakış açısıyla bakarsak son Roma Kaiseriydi.
Onu ben demiştim. Tabii böyle bir şey çünkü etrafında şeyler var yani. Hahambaşı Moshe Levi, efendim Ormanyan, Patrik Ormanyan, Rumlara şey yapıyor, hükmediyor hepsini etrafta. Şam'ın şeyhleri falan, Şeyh Huda falan böyle. Öyle bir havası var yani. Bütün tabanın arasında bir şey güdüyor, ona dikkat ediyor. Bu tabii biliyor yani, dünyanın ahvalini de biliyor, çok önemli. Hakkında şunu diyoruz, bunu diyoruz. Fakat hiç kimse 2. Wilhelm hakkındaki anekdotları ve küçümsemeleri söyleyemez.
Mesela
Mesela Kaiser Wilhelm orduyu teftiş ediyor. Kaisers Manöver das Jahr Taktik diyorlar. Yani 1888, 9, 1889 geziyor orada, geliyor. Name diyor, isim diyor albaya. Ritt von Falkowski diyor o da böyle. Vater Oberst diyor. Baban o da albay diyor. Pferde atlı mısın? Jawohl Majestät diyor, geçiyor. Evet majesteleri. Das Jahr 19, 90, 1890. Gene manevra, gene aynı şekilde geziyor. Herifin önünde duruyor aynı şey. Name Ritt von Falkenheim, Vater Oberst, Pferde jawohl Majestät diyor falan. 91 gene geliyor aynı şey, artık albay da öğrenmiş. Name deyince Ritt von Falkenheim, Vater Oberst gefördert. Atlı diyor babam, albay atlıyım diyor. Ne kadar inteligent, ne kadar zeki bir albay, daha sormadan biliyor ne soracağımı diyor. Böyle bir şeylik yani, bunun gibi 50 tane fıkra var Kaiser için. Ve despot mespot ama mesela Abdülhamid'e bunu kimse yapamaz. Çok fena yapardı. Kaldatıyorlar şeyi Wilhelm'e. Birinci harbe girerken bile. Yani talimatı iyi dinlemiyorlar, geciktiriyorlar falan, böyle numaraları var devlet adamlarının. Kendi başlarına diplomasi götürüyorlar. Bunlar tabii bir fark. Mesela Franz Josef çok zeki bir adam değil, çok açık bu yani. Değil. Kendine göre bir dünyası var. Rusçanın ne olduğunu babası söylüyor, ben söylemiyorum zaten.
Evet.
Yani evet, o bakımdan ne?
Konuşmuştuk geçen hafta.
Şimdi bunların içinde tabii hem zekasıyla hem becerikliğiyle önemli. Resmi bir kuruluş olmamasına rağmen bir istihbarat ağı götürüyor. Ve böyle Rusya'da, Hint'te, şurada burada falan Azmi Özcan'ın şeyinde vardır o tezinde, geçen sefer bahsettik. Bir pan-İslamist diyeceğim bir propaganda, bir kontrol falan var bu konsoloslar ağıyla. Şimdi bu tabii insanları etkiliyor. Mesela Kırım'da, Kafkasya'da birisi padişah nasıl İstanbul'da falan diyorlar. E peki ikinci Nikolay ne yaptı? Üçüncü Alexander, Rusların padişahı diyorlar. Rusların padişahı o.
Hmm. Yani
Yani böyle herkes kendine yatkın gördüğü falan. Basit halkında, Molla takımının da işte Gaspıralı İsmail gibi böyle laik liberal münevverlerinde oturuyor mesela. Hırkayı Saadet'i anlatıyor gazetede, ziyareti falan. Yani belli ki bir figür olarak hükmediyor bir dünyaya, buna yatıklar.
evet. Mesela öncülü bir takım padişahlara kıyasla bakarsak lider vasfıyla öne çıkan bir tarafı da var.
Ona kendisi çok önem göstermiş. Onun için de adam harcıyor. Şimdi Sultan Abdülaziz'in hakkını yemeyiz. Fevkalade önemli bir adam.
Tabii. İkinci Mahmut keza.
Sultan Abdülmecit babası yani cin gibi bir olan 16,5 yaşında insan sarrafı ve o tanzimatın o Hırslı şeylerini gayet güzel bir kabın içinde kuyruklar birbirine değmeden o kadar tilkiyi idare ediyor, götürüyor. Onun için bu tip şeyleri pek tutmuyorum. Yani ben tutmuyorum. Bu bir hanedan. Bunlar dünyanın felaket devrinde bir imparatorluğu götürüyorlar. Seçtikleri adamlar ona göre. Abdülhamid'in nazırları ve vezirleri iyi değil, iyi değil. Yani Kamil Paşa, Said Paşalar falan iyi değiller. Tunuslu Hayreddin'i harcadı. O çok açık. Daha kötüsü Ahmet Cevat Paşa'yı harcadı.
Evet.
Bunları tutamıyor. Mesela bu Abdülmecit devrinde olmaz. Daha daha da beteri tabii. Kendisinin eskiye nazaran bir farkı var. Valileri çok iyi. Çünkü artık dahiliye teşkilatı iyi vali ve kaymakam yetiştirmeye başlamış. Ama onların içinde de harcadıkları var. Fakat Türkiye değişiyor. Yani Mr. Mark Sykes'ın The Caliph's Last Heritage'ını okursan halifenin şeyinin son heritage'ı, son mirası bir bahsediyor işte Suriye şehirlerinin falan değişiminden yani başlıyor. Enteresan bir yapılanma var. O çok açık yani, bunu görüyorsun.
Evet, bir de tabii gene çok kısa bir üzerinden geçelim hocam. Reklama da az bir 5 dakika bir vakit kaldı da Yıldız suikasti meselesi.
Evet, Yıldız suikastı üzerinde bizim Nurhan Hanım'ın bir tezi var. Nurhan Kara Hanım profesörün suikastın ihbar edildiği ve bilindiğini iddia ediyor.
Öyle mi?
Evet.
Ha, o yüzden kurtuldu ama çok ucuca, ilginç.
İhbar edilmiş, yeri belli edilmiş, her şey olabilir. Fakat şurası bir gerçek, suikastçıyı affetti ve kullandı. Affetti ve kullandı biliyorsun.
Evet.
Kullandı. O şey diyor işte diyor, arabanın durduğu yer falan diyor, oraya çekilmiş o araba diyor, bilmem ne diyor falan. Niye 40 yıldır yapmadığı şey oturuyor Şeyhülislam'la kapıda mesele tartışıyor ne olur falan diyor.
Ayaküstü. Evet. Bütün teamüllere aykırı bir şey aslında.
Yani teamül değil, teamüle uygun da cuma selamlığına çıkacak. Yani yapmadığın şey yapıyorsun, 40 tane şeyler var onun için. Bunlar bilinmez fakat enteresan olan şu, sonunda adamı affediyor ve kullanıyor, bu açık.
Evet. Tabii o dönemle ilgili benim çocukluğumdan beri de aklımdan çıkmayan bir şiir vardır ki onu da burada bir kısacık hatırlatalım.
Ha. Tevfik Fikret'in pek densizlik olacak o kadar.
Tevfik Fikret'in Filit. Evet. Şimdi evet, onu da bir söylemek lazım.
Olacak tabii.
Ey şanlı avucu, damını beyhude kurmadın, attın fakat yazık ki yazıklar ki vurmadın.
Ay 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 ay.
Ya.
<laughs> Terörü methetmiş bir entelektüel naivitesi var tabii.
Evet.
Yani mesela Tevfik Fikret ve yakınlarının bir projesi var. Yeni Zelanda'ya göç edecekler. Orada ne yapacaklarsa.
Yeni bir dünya kuracaklar.
Yeah.
Tabii Abdullah Cevdetler vesairelerin o şeyiyle tanımladıkları.
My God. Yeah. Ya bu eski hastalık yenilerde de devam ediyor. Herkes kaçıyor İngiltere'ye. Orada Villalar falan yaptırıyorlar. Bilhassa hatunlar zannedirler ki Londra'nın lordları ve leydileri onları bekliyor. Yani o var ama şey değil tabii, Yeni Zelanda çok ilginç bir şey. Yani dürüst, kendi içinde çok dürüst bir entelektüel. Türk şiirinde yaptığı yapılanma çok önemli. Dili kullanışı falan bunlar çok önemli ama tabii o şiir padişaha karşı, padişahçı falan değil. Terör eylemi kalleşliktir, methedilmez. Yani kimse o zaman bunu yapmaz çünkü sapık bir eylem. İsviçre'de gölde gemideyken zavallı Sisi gelip bir öldürüyor. Yani bu böyle bir zincirin içinde. Hadi ikinci Alexander'ı öldürdün, niye öldürüyorsun? Herif daha çok şey yaptı öbürkülere göre.